Ne zaman başladı?
Ardahan Çarşısı bin dokuz yüz altmış beş yıllarında burası Bostan. Bostan kısmı olarak ahşap binalar var. İki ortak birleşiyorlar. Nazım Kamil Dilman, ünlü bir avukat. Vedat Ardahan diye bir, o da Yargıtay üyesi olan iki hukukçu bu Ardahan Çarşısı'nı alıyorlar, arsalarını ve buraya da kısmi olarak muhtelif şekilde inşaatlar yapıyorlar.
Kuruyorlar.
İnşaatlar yapınca bunlarla biz de bunların kiracısı olduk. Yani her iki zavatı da tanıyorum, yakinen tanıyorum. Birisi
Tarih o zaman tarih altmış dokuz.
tarih bin dokuz yüz altmış dokuz. Ee, altmış dokuz bu ara tabii burada ne hikmetse Erzincan televizyonda bir çekim yaptı bizimle, seninle beraber mülakat yapıyoruz. Onunla, onlar canlı olarak çekim yapmışlardı. Sevgili kardeşim de tefakkuk oldu değil mi Bülent Hanım? Yani o da bulundu bazı dostlarla beraber. Bir de A T V filan çekim yapmıştı. Böyle bir tabii burasının anıları var buranın. Gelen nostalji bir yer olduğunu efendim
Turist.
e, söylüyorlar. Biz de burada eşi dostu ahbaplarla beraber sohbet yapıyoruz. Burada günümüzü geçirmeye çalışıyoruz bir nevi.
Abi ki kiracı olduktan sonraki safahatı da anlat. Şimdi
Evet, şimdi şöyle, bin dokuz yüz altmış dokuz yılında ben bu çarşıya kiracı olarak geldim. Dolayısıyla Kamil Dilman Bey, yani Nazım Kamil Dilman Bey, ee, Necip Fazıl'ın da arkadaşı.
Kısa kürek.
Arkadaşı. Necip Fazıl da Kamil Dilman'ın Ethem Efendi'de, Erenköy Ethem Efendi'de burada oturuyordu. Yani bu vesileyle hem Necip Fazıl Bey'le Nazım Kamil Dilman'la bir ahbaplığım Necip Fazıl'la olmadı ama e, tanışmamız oldu. Ama Nazım Kamil Dilman'ın kiracısı olma münasebetiyle bir dostluğumuz oldu filan.
Tabii anılar anıları getiriyor falan. Vedat Ardahan da emekli, Nazım Kamil Dilman Kadıköy Sevimli Pasajı'nın yerinin sahibi. Burada böyle bir nostalji olan bir yazıhanesi var. Orada haftada değil de on beşte bir, bir defa olmak üzere onunla bir sohbetlerimiz olurdu filan. Yani fikir alışverişi olurdu. Şimdi Vedat Ardahan'la da ayda bir defa kira hususunda gelir, Vedat Ardahan alır. Aldığı vakitte kirayı alır, ayın ikisi veya biri. Aldığı vakitte on kuruş isterdi. on kuruşluk pul, bir makbuz ve o pulla bir imzasını atardı, kiranı, kirasını alırdı. Böyle bir, bir titiz bir adamdı filan. Şimdi tabii Nazım Kamil Dilman'la beraber ortaklıkları devam ederken Ka, e, Vedat Ardahan, Ardahanlı.
Kendisi Ardahanlı mı?
Kendisi Ardahanlı. Ali Bozer var, eski Dışişleri Bakanı ve e, ünlü ünlü kalp doktoru olan Yüksel Bozer var. İki kardeş. Ali Bozer Dışişleri Bakanlığı yaptı. Ünlü kalp doktoru olan efendim e, kalp doktoru olan Yüksel Bozer. Tabii Yüksel Bozer'e ne hikmetse ölmeden evvelisi Yüksel Bozer'e adam çoluğu çocuğu yoktu filan. Yüksel Bozer'e hakkını veriyor filan Ardahan Çarşısı. Öldükten sonra Nazım Kamil Dilman Bey efendim hayatta ama bizim kiracılığımız devam ediyor. Bu ara Nazım Kamil Dilman da öldü. Ölünce damadıyla, torunlarıyla bir diyalog içerisine girdim. Sonradan Yüksel, evvela Yüksel Bey'le diyaloğa girdim. Yüksel Bey, Yüksel Bozer Bey'le Ankara görüşmelerimiz, o Ankara'daydı ve aynı zamanda Hacettepe Üniversitesi'nin rektörüydü falan. Bu vesileyle defalarca görüşmeler neticesinde biz oranın hakkını aldık. Ondan sonra da Kamil Bey'den şeylerini aldık. Öyle Ardahan Çarşısı kısmi olarak bize geçti.
Efendim bize geçince tabii dolayısıyla e, ben bin dokuz yüz seksen beş yılları olsa gerek, o yıllarda hisseleri almaya başlamış, başlamıştım. Tabii aldıktan sonra da ya ben Erzincanlıyım, ya Ardahan Çarşısı filan, Ardahan'da çok küçük bir vilayetimiz olduğu için Erzincanlı da olma münasebetiyle çoğu dostlar da ya filan madem ki bunun hepsini aldım bu Ardahan Çarşısı'nın efendim Erzincan Çarşısı koy dediler. Ya dedim esas sahibi Allah. Yerin göğün sahibi Allah. Efendim bunlar da böyle bir anılarının yaşamasını isterler. Madem ki bir isim koydular. Biz de buna dokunmayalım falan dedik. Ve öyle dokunmadık. Hala efendim Ardahan Çarşısı ismiyle Üsküdar'ın en merkezi bir can pasajıdır burası. Ee, böyle anılarla e, devam ederken tabii konu itibariyle türlü türlü işlerle yapmıştık Ardahan Çarşısı'nda falan. Mobilyacılık yaptık. Halı mobilya üzerine çalıştık. otuz iki sene buzdolabı Arçelik bayiliği yaptık.
Kolonya.
Efendim e, kasap döner şeklinde bir yer açtık. Ondan sonra ayakkabı üzerine çok geniş olmak üzere Üsküdar'ın en büyük ayakkabı mağazası olmak üzere böyle kondura efendim böyle
Kolonya.
Kaç yıllık esnafsınız Yusuf Bey?
ben altı buçuk yaşındayken Erzincan'da su satarak başladım trende. Tren gelir durur orada. Demek ki altmış dört yıllık esnaf olarak sayılırım. Ondan sonra on sekiz yaşında simit satmaya başladım. Yumurta satmaya başladım. Böyle ticaretle iştigal etti.
Çekirdekten.
Hayatımız hemen hemen eş, dost, ahbaplarımız, işte burada benim gör-, gösterdiğim her cuma günü Yasin-i Şerif okur, şunların ruhlarına Şeref Yıldız'dan başlarım.
Bahattin Eker, Nuri Ciğer efendim e, olan arkadaşlarımızın tamamına burada çok tanınmış arkadaşlar vardır.
Bu liste hep arkadaşlarınız mı?
Bunların hepsi dostlarım benim.
Dostlarım. Böyle liste haline getirmişsin.
Bunlar, efendim.
Kaç kişi var?
E, bunlar yalnız dostlarım benim, işte dediğim gibi akrabayı, talukat, Erzincan'da bulunan şeyler efendim yok burada yani şey olarak.
Ee, tahminen kaç kişi var orada?
Efendim bu bilemiyorum ama herhalde tahmin ediyorum yüz elli iki yüz kişi falan var.
Evet.
Ama şöyle bir listemiz de var. Biz burada Adım Sivil Toplum Grubu diye bir grup kurduk. O grupta bu arkadaşların burada yok falan.
Hı. Hı.
Buradakiler buradaki yok. Buradakiler burada yok. Bunların sayıları da takribi olarak dört yüz yetmiş küsur kişi falan.
Hı.
Yani geniş bir yelpazeye bakılıyor. Bakımdan dolayı mesela şimdi dostlarımdan bir tanesi elhamdülillah hayatta çok sevmiş olduğum en önden gelen arkadaşlarımdan bir tanesi, dostlarımdan bir tanesi Sıraç Bey.
Ee, Slash Bey'in de burada analım.
Sıraç Bey yüksek mühendistir. Oğlu efendim ee, o da kültürlü bir oğlumuz, evladımız. Ee, Sıraç Bey e, Avrasya ve artı e,
Marmaray.
Marmaray'da oranın müdürlüğünü, ilk yapım inşaatını senelerce yer altında çalışan bir mühendis kardeşimiz.
Bölge Müdür Yardımcısı.
Zaman zaman biz tabii ben inşaatlar da yaptım filan. Bu ara inşaat yaptığımız bir mevki vardır Üsküdar Salacak'ta. Orada inşaat yaparken Sıraç Bey yer altından mühendislerle, çalışan kadroyla beraber tefakkuk ederdi. Bir camide buluşurduk, öyle mi filan böyle? Efendim, Ayazma Camisi'nde buluşurduk. Hatırladığıma göre.
Doğrudur.
Şimdi tabii e, soracağınız sorular ne varsa sorun, biz cevap verelim filan.
E, ilginç anekdotlar yaşadınız mı Yusuf Bey?
Yani biz
Örneğin Ardahan Çarşısı'nı demin bir e, esnaf kardeşimizden duydum. Bir yaşlı adam Ardahanlı burada geçerken Ardahan ismini görünce içeri girip ağladığını bize söyledi. Dedi ki burası Ardahan Çarşısı, buranın sahibi kimdir? Ben görmek istiyorum filan, böyle duygulandığını söyledi. Ee, bu tür böyle